Kuruni karni, en hayırlı topluluk benim topluluğumdur. Sümmellezine yelunehum, sümmellezine, bak, sümmellezine yelunehum, sonra onlardan sonra gelenler, sümmellezine yelunehum, sonra onlardan sonra gelenler. En hayırlı topluluk sahabe topluluğu. Ondan sonra gelenler tabi'in, ondan sonra gelenler etba'u tabi'indir. Binaenaleyh bir hoca din hakkında ayetle konuşabilir. Hadisle de konuşabilir. Ama bu ayet ve bu hadisin bu konuya delil olduğunu, bu konuya bu ayetin getirilebilip getirilemeyeceğini kim belirleyecek? Resulullah, sahabe, tabi'in ve etba'u tabi'in. İşte biz buna sahabenin fehmi üzerine, tabiinin ve etba'u tabi'inin ilk üç hayırlı neslin fehmi üzerine dini anlamak zorundayız. Bakın burası can alıcı nokta. Yoksa herkes gelir, din adına bir şeyler söyler, din adına fetvalar verir, din adına bir şeyler uydurur. Bizim mihenk taşımızın ne olması lazım? Ölçümüzün ne olması lazım? Mesela kuyumcularda bir mihenk taşı vardır. Her sarı gelen demiri altın demiyor. Gel abi bende bir ilaç var, bir bunun mihenk taşına vurayım, altın mı değil mi? Ben ondan sonra bunu altın olarak alırım. Biz de her bilgiyi doğru olarak, ayet olarak, hadis olarak alamayız. Biri bir konuda bize bir şey mi söyledi? Abi nerede geçiyor Allah'ın kitabında? Bir göster bakalım, Allah'ın kitabında mı geçiyor? Allah'ın kitabı elimizin altında. Evet, Allah'ın kitabında geçiyor. Hangi ayet bu ayet? Hangi süre bu süre? Tamam. Buraya kadar eyvallah. Peki bu ayeti sahabiler nasıl anlamış? Bir sürü tefsir var yazılmış. İlk